İşe neyle başlayacağım? Barbunya pilaki ile. Çünkü servise kadar iyice dinlenmesi gerekiyor. O zaman malzemeleri gelsin. Barbunya pilaki dedik. Aslında çok basit görünen zor bir tariftir. Neden? Ama önce içindeki malzemeleri söylemek istiyorum. Havucum var, kuru soğanım var, ev yapımı domates rendemiz, domates salçamız, sarımsak, biraz şeker ve kendi dondurduğum barbunyalarla. Şimdi neden kolay görünen zor bir tarif dedim. Biz bu anketi sosyal medyada da yaptık. Kışlık barbunya nasıl hazırlanır dedik. Birçok kişi de gördük ki barbunyalar sadece soyuluyor, donduruluyor ve akabinde kullanılıyor. Barbunyayı eğer direkt ön haşlama yapmadan kullanırsanız mutlaka siyah siyah olur ve sosunuzda da bir acılık hissedersiniz. Bazı barbunyaları yerken görürsünüz böyle dışı simsiyahtır, bazıları da bembeyazdır. İşte biz bu haşlama, ön haşlama işlemini o sebeple yapıyoruz. Biraz tencerem ısınsın diye ocağın altını açıyorum. Ve hemen hatırlatmamı yapmak istiyorum. Ne o? Bizim hediye dolu programlarımız tam gaz, tüm hızıyla devam ediyor. Peki ne yapmanız gerekiyor? Programı baştan sona izliyorsunuz. Size bir kod veriliyor. Ortasında, sonunda, nerede, kod da nedir inanın ben bile bilmiyorum. İşte o kodu alıyorsunuz ve kodla beraber Instagram gülşahşen nokta com nokta tr'deki ana sayfadaki son paylaşımın şöyle açıklama kısmını bir okuyun. Orada neler yapmanız gerektiği hepsi yazıyor. Ama en önemli nokta kodu almanız gerekiyor ve tabii ki programı izlemeniz. Hediyeler tüm hızıyla devam ediyor ve devam edecek. Bir hafta size hediye gelmezse üzülmeyin çünkü öbür hafta olabilir. Bu hafta birkaç fazla hatırlatma yapacağım. Geçen hafta çünkü kaçıranlar olmuş. Tüm detayları verdim. Unutmayın gülşahşen nokta com nokta tr Instagram hesabının ana sayfasındaki son paylaşım. Lütfen D M'den yazmayın, mail atmayın çünkü hepsine dönüş yapamıyoruz dedim. O arada tencerem ısındı ve hızlıca çok sevdiğim pilakiye geçmek istiyorum. Burada da yine küçük bir püf noktası vereceğim size. Neden önce barbunya pilaki ile başladım? Çünkü zeytinyağlı tüm yemeklerin servis anına kadar en az bir saat piştikleri tencerede dinlenmeleri gerekir. O sebeple ilk olarak pilakime başladım. Güzelce soğanlarımı kavuruyorum.
Hızlı yumuşasınlar diye şöyle bir çay kaşığı, bakalım bir malzeme, iki çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. Şimdi havuçlarımı da ilave ediyorum. Soğanlarım güzelce yumuşadı. Havuç olurken iki diş de sarımsağım var. Onları da ilave edeceğim. İki diş sarımsağımı da aldım. Hemen havuçların üzerine gönderiyorum. Bugün bol miktarda sarımsak kullanacağız. Peki neden? Çünkü işkembe çorbası var ve o kesinlikle bol sarımsaklı tüketilir. Her malzemeyi kavuruyoruz ki lezzeti açığa çıksın, aromalar bütünleşsin. Şimdi bir yemek kaşığı domates salçamı da ilave ediyorum. Güzel de bir maydanoz buketi hazırladık sizler için. Onu da pilakimiz dinlendikten sonra servis aşamasında bol miktarda kıyıp üzerine ilave edeceğiz. Salçamın kokusu çıktığı anda da iki su bardağı domates rendemi ilave ediyorum. Bunun tarifi de videolu olarak Instagram gülşahşen nokta com nokta tr'de izleyebilirsiniz. Biz mevsiminde yaparız böyle bütün stüdyolar ve evimiz için. Bütün kışta kullanırız. En kolay haliyle tarifi size verdim. Yine bütün tariflere her zaman olduğu gibi YouTube Mutfakta Gülşah Var adresinden programdaki tüm tariflere videolu olarak da ulaşabilirsiniz. Şimdi önce sosu döktüm. Neden? Çünkü donuk olan barbunyamı en son üzerine ekleyeceğim. Kenarlardan kaynamaya başladı. Bakın hala donuk, hiç çözdürmedim. Bütün halde. Donuk olan barbunyamı ekledim. Sosum kaynıyor. iki dakika içinde çözülecek. Ben hemen üzerine şöyle bir çay kaşığı tuzumu ilave ettim. Bir adet küp şeker ya da ona denk gelecek şekilde toz şekerimi ilave ettim. Sıcak suyumu aldım. Bir su bardağı kadar, çok fazla değil. Çünkü pilaki çok sulu olmaz. Üzerine ekledim. Hemen açılıyor zaten. Bakın şöyle görebilirsiniz. Bu soru da bana çok gelmişti. Dondurduğumuz sebzeleri, eti, kıymayı dışarıda çözüp de mi kullanalım diye. Eğer eti mesela kıymayı çözdürecekseniz, köfte yapacaksanız bile böyle çok fazla ısınmasına müsaade etmeyin. Özellikle sıcak havalarda.
Kaynadıktan sonra şöyle bir karıştıracağız. Altını kısacağız. Benim barbunyalarım çok güzel. Yaklaşık bir on dakikada pişecektir. Düdüklü tencere kullanacaksanız da kademe ikide iki dakika size yeterli olacak. Bu da gayet güzel olmuş görünüyor. Bir tadına bakalım. Pilaki çok da sulu olmaz. Tekrar hatırlatayım. Şöyle hem suyundan alacağım hem de barbunyalardan. Tuzu yerinde ve pişmiş. Son bir karıştıralım. Kapağını kapatalım. Unutmayın, en az bir saat tüm zeytinyağlılar için piştiği tencerede. Bu da hazır, bu da hazır. Ne dersiniz şimdi barbunya pilaki servis yapalım mı? Kendi tenceresinde soğumasına izin verdim. Hızlıca servis yapacağım. Servisten önce de şöyle bir karıştıralım. Bu arada zeytinyağlıları bir gece buzdolabında dinlendirirseniz ertesi gün çok daha lezzetli olur. Hemen servis tabağıma alıyorum. Üzerine yine maydanoz. Bugün bol miktarda kullanacağım. Hepsine çok yakışıyor çünkü. Ve son olarak da biraz zeytinyağı. Pilaki de hazır. Sırada Arnavut ciğeri.